Burası mihraptır. İmamın namaz kıldığı yer. Görüyorsunuz yerde zaten halı bu var. Bu muz yapraklarını seriyor, namaz kılıyorlar. Burası erkeklerin giriş yeri. Buraya bir örtü çekiyorlar. Burada bayanlar için, bayan bacılarımız için, Müslüman bacılarımız için namaz kılma yeri. Burası giriş yeridir. Zaten tuvaletleri yok yakın yerde. Caminin hali böyle yani. Allah-u Teala buraya cami yaptıracak olan kardeşlerimizden razı olsun şimdiden. Hakikaten çok ciddi bir ihtiyaç, sıkıntı. Düşünün burada yağmur yağıyor, kar, kış. Böyle bir yerde namaz kılmak zorunda kalıyorlar. Burası da tuvalet. Abdestlerini bozmak için geldikleri bir yer. Bu şekilde bir tuvalet yapmışlar. Yani bu kadar zor şartlar altında imkansızlar dahilinde şey yapıyorlar. Allah-u Teala hayırlı kapılar açsın yani inşallah. Burası camidir. Burada Müslüman kardeşlerimiz namaz kılıyorlar. Namaz kılmaya çalışıyor daha doğrusu. Burada şimdi yağmur yağıyor, kar, kışta cami etrafı bu şekildedir. Buradaki kardeşlerimiz bizden ısrarla caminin etrafını, duvarını örülmesini istiyorlar. Burada bir tuvalet, bir de abdest alınacak bir yer. Bu tür yardımı yapmak isteyen kardeşlerimiz gerçekten büyük bir hayır işleyeceklerdir. Allah şimdiden yaptığınız ve yapacağınız tüm yardımları Allah-u Teala kabul etsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.